İsterse kabul etsinler, isterlerse etmesinler. Bizim geleceğimizi yalnızca biz karar veririz.
Benim geleceğim buradaki kimseyi ama hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Ne onları ne de sizi.
Öfkene yenik düşmeden karar ver. Kerem'i mi istiyorsun, tapuları mı? Eğer gerçekten toprakları istiyorsan ben Sevda'yı kabul edeceğim.
Bizim Karadağ'da yaşadığımız şey sadece bir günden ibaretti. Yaşandı ve bitti.
Ben o hatayı bir kez yaptım. Bir daha aynı hatayı ölsem yapmam.
Kerem! Kerem ne yapıyorsun?
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı kendime istiyorum.
Kader Bağları.